Değerli izleyicilerimiz, İşimiz Sağlık programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sayın konuklarımla çocuklarda kasık bölgesinin cerrahi hastalıklarını konuşacağız. Bize S M S ile ulaşmak isterseniz Kon T V yazıp boşluk bırakıp mesajınızı yazarak otuz dokuz altmış dokuza gönderebilirsiniz. Ayrıca Twitter hesabından da ulaşabilirsiniz. Bugünkü konuklarım Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı öğretim üyeleri Profesör Doktor Adnan Abasıyanık ve Doçent Doktor Müslüm Yurtçu. Hoş geldiniz programımıza sayın hocalarım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Yasemin Hanım. Teşekkür ederiz.
Ee, biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için. Hocam siz Anabilim Dalı Başkanı olarak da görev yapıyorsunuz. Kısaca bize Anabilim Dalınızı tanıtır mısınız?
Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Kasım bin dokuz yüz doksan yılında kuruldu. Yani tam yirmi altı yıl oldu. Çeyrek asırı geçmiş vaziyette şu anda. Bir yıl geçmiş vaziyette. Çocuk cerrahisi adı üzerinde çocukların ameliyatlarını yapıyor. Biz hem çocuk cerrahiyiz hem de çocuk uroloğuyuz. Yani iki tane branşımız var. Üst branşımız çocuk cerrahisi, bilim dalı olarak da aynı zamanda çocuk urolojisi de yapıyoruz. Ee, şu anda servis ana bilim dalımızda üç tane öğretim üyesiyiz. İki tane profesör, ben ve Engin Günel arkadaşımız ve Müslüm Bey de doçent arkadaşımız. Üç tane öğretim üyesiyiz. Ve aynı zamanda üç tane de asistanımız var, araştırma görevlimiz var. Onlarla beraber çalışıyoruz doktor olarak. Bundan başka işte on bire yakın hemşiremiz var. İşte personellerimiz var. Oldukça yaklaşık yaklaşık otuz kişiyi bulan bir ekip olarak çalışmaktayız. Kliniğimiz ise iki tane yoğun bakımı var. Bunlar bizim için çok önemli. Bir tanesi yeni doğan, yeni doğan ameliyatları yaptığımız yoğun bakım, hastalarımızı oraya yatırıyoruz. Bir de çocuk yoğun bakımımız var. O da çocuk ameliyat ettiğimiz hastaları oraya yatırıyoruz. Ee, ve aynı zamanda tabii ki ameliyatlarımızda hem e, Yeni doğan ameliyatları yapıyoruz. Yani e, yukarıdan başlayacak olursak işte yemek borusu hastalıkları, buna özofagus atrezisi diyoruz. Yemek borusunun kapalı olması. Sonra pilorstenoz dediğimiz e, mide çıkışın kısmının doğuştan kapalı olması. Bağırsakların kapalı olması, atreziler diyoruz. Bunlara duodenal atrezi, ince bağırsak atrezileri. Yine çocuğun makadının kapalı olması, bağırsağın yukarıda kalması, o türlü hastalarımız, anomaliler var. Onların ameliyatlarını yapıyoruz. Tabii bunlar çok önemli ameliyatlar. Ustalık gerektiren ameliyatlar. Her yerde yapılamayacak ameliyatlar. Bazen bu mesela bazı hastalarımız idrar torbası olmuyor. Ee, aynı zamanda e, pipisi olmayan hastalarımız var. Bunları ameliyat ediyoruz. Türkiye'nin değişik yerlerinden, şehirlerinden bu hastalarımız e, geliyor, duyuyorlar. Bunların ameliyatlarını yapıyoruz. İstanbul'dan gelen hastamız var, Ankara'dan gelen, Bursa'dan, İzmir'den gelen bu türlü hastalarımız var. Onları ameliyat ediyoruz. Bazen Konya'dan daha az geliyor yalnız. <laughs> Onu çok iyi anlamış değilim. Türkiye'nin İstanbul'dan bilen gelen hastalarımız olmasına rağmen Konya'dan <laughs> az geliyor. Onu çok iyi anlamış değilim yani.
İl dışına daha mı çok hizmet veriliyor gibi oldu?
Yani dışarıdan daha iyi, Türkiye çapında daha iyi herhalde tanınıyoruz.
<laughs> Evet, tanınıyorsunuz.
O türlü hastalarımız geliyor. Diğer taraftan tabii fıtık, çocuklarda görülen fıtıkları ameliyat ediyoruz. İnmemiş testis, yani yumurtaları aşağıya inmemiş olan hastalar var. Acil ameliyatlarımız var. İşte akut apandisit gibi, işte bağırsak e, delinmesi e, gibi olaylar e, yaşandığı zaman ameliyat ediyoruz. E, karın duvarı mesela olmayan hastalarımız var. Bağırsakları dışarıda doğan bebekler var. Onları ameliyat ediyoruz. Yine genital bölge hastalıkları var. Hipospadias gibi o türlü e, hastalıklarda ameliyatlarımız var. Yani hem karın cerrahisi hem böbrekleri içeren ve aynı zamanda genital bölgeyi de içeren ameliyatlar yapıyoruz.
Çok geniş bir yelpazeden bahsettiniz hocam aslında.
<laughs> Evet.
Siz konuşurken rozetiniz dikkatimi çekti hocam. Böbrekler var sanırım üzerinde.
Evet.
O neyi ifade ediyor?
Bu şimdi bizim Çocuk Urolojisi, Pediatrik Uroloji Derneği'nin amblemi bu. Hı hı. Biz Konya'da üç tane çocuk urolojisi uzmanıyız. Üç arkadaşımız da Meram Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi bölümünde çalışan üç tane öğretim üyesi ben de dahil çocuk uroloğuyuz biz. O yüzden o derneğimizin amblemi.
Evet, tamam.
<laughs> Tanıtıcı olması için <laughs> kullanıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Ee, hocam bugün hani biz dedik ya kasık bölgesinin cerrahi hastalıkları ile ilgili konuşacağız.
Evet.
Peki halk arasında da hani daha çok biliniyor diye öncelikle o hastalıktan başlayalım.
Evet.
Kasık fıtığı nedir ve neden oluşur?
Şimdi kasık fıtığı Anne karnındayken fetüs diyoruz biz. Bebek yani. Fetüsteki e, peritonun e, kasık kanalına doğru uzanan bir çıkıntısı vardır. Bu çıkıntıya biz processus vaginalis diyoruz. Yani bir periton uzantısı veyahut da halkımızın anlayacağı şekilde karın zarının e, kasık bölgesine doğru uzantısı. Bebekler doğmadan önce buranın kapa- kapanması lazım. Normalde burası kapanır. Ancak kapanmadığı takdirde e, doğar doğmaz veyahut da birkaç ay sonra burada şişlik olmaya başlar ve bu şekilde kasık fıtığı ortaya çıkmakta. Bu nedenden dolayı olmakta.
Peki kasık fıtığının e, belirtileri nelerdir?
Evet. Bunu halkımız tabii çok iyi biliyor. Kasık fıtığının belirtileri kasık bölgesinde şişlik.
Evet.
Özellikle de çocuk ağladığı zaman kasık bölgesinde şişlik. E, tabii çocuklardaki farklılığı şu oluyor. E, torbalara doğru inebiliyor erkek çocuklarda o şişlik, yani bağırsak o kanalın içerisine, processus vaginalis dediğimiz fıtık kesesinin içerisine girip ta torbalara kadar aşağıya inebiliyor. Ee, e, o da tabii ki e, belirgin bir şişlik oluşturuyor çocuğun torbalarında. Ee, yine kızlarda da görülebiliyor ancak erkek çocuklarda daha fazla, yani aşağı yukarı dört beş katı erkek çocuklarda daha fazla görülüyor. beşe bir gibi bir oranda kız çocuklarında görüyoruz. Daha düşük oranlarda görüyoruz. Onlarda da yine kasık bölgesinde şişlik oluşturuyor. Yalnız onlarda bir özelliği var. Yumurtalıkları da o kesenin içerisine girebiliyor. Bu açıdan da önemli ve tehlikeli. Yani o girdiği zaman e, bir tehlike arz ediyor.
Tehlikeli derken erkeklerdeki fıtığa göre daha mı tehlikeli?
Şimdi erkeklerdeki de tehlikeli, kızlardaki de tehlikeli.
Kızlardaki de mi? Hı hı.
Özellikle ilk altı ay içerisinde doğduktan sonra ilk altı ay içerisinde bunların boğulma riski var. Ondan bahsediyorum.
Onun için. Evet.
Kızlarda da overleri, yani yumurtalıkları onun içerisine girdiği zaman, boğulduğu zaman o zaman overe, yumurtalıklara kan gelmiyor ve gangrene gitmesine yol açıyor. Yine bağırsakta da aynı şekilde gangrene yol açabiliyor.
Hı hı.
O açıdan ilk altı ay içerisinde e, doğduğu zaman yeni doğan bebeklerdeki fıtıkları e, önemli. Mutlaka bir çocuk cerrahisi uzmanına getirmeli.
Şimdi gitmeli.
Hele hele yeni doğan bebeklerde başka hastalıkları da varsa bu, bu durumda mutlaka bir tıp fakültesi olan çocuk cerrahisi kliniğine götürmek lazım. Çünkü bunlar çok daha özellikli, özellik arz eden fıtıklar.
Evet.
Başka artı başka hastalıkları da varsa onunla birlikte.
Şimdi Adnan Hocam halkımız çok iyi biliyor dedi Müslüm Hocam aslında. Hani e, belirtileri nedir dediğimde orada şişlik evet. gördüklerinde dedi. Anne fark ederse, biraz Adnan Hocam bahsetti ama anne fark ettiği anda bunu ne yapmalı? Madem iyi biliyorlar ama.
Şimdi anne fıtığı fark ettiği anda hı hı. mutlaka en yakın bir çocuk cerrahisi uzmanına başvurması gerekiyor. Ve ertelememesi gerekiyor.
Evet.
Ertelediği zaman bağırsak perforasyonu, boğulmuş fıtık, hatta sepsis ve ölüm tehlikesine kadar giden komplikasyonlar ortaya çıkabiliyor. Onun için en kısa zamanda bir çocuk cerrahisi uzmanına başvurup neler yapması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor.
Hemen başvurmasından bahsediyoruz değil mi burada?
Hemen başvurması lazım. Evet, evet.
Boğulmuş fıtık dediniz hocam, o nedir?
Boğulmuş fıtık, Adnan Hocam'ın bahsettiği gibi karın içi organların karın duvarını döşeyen zarın açık kalması sonucu karın içi organların kasığa ve skrotuma, torbaya inmesi ve orada sıkışıp kalması ve geri tekrar karın boşluğuna dönememesi durumu. Ve e, acil bir durumdur.
Yani.
Boğulmuş fıtığı olan e, çocukların en kısa zamanda acil olarak bir çocuk cerrahisi merkezine başvurup ve en kısa süre içerisinde ameliyata alınması gerekiyor.
Peki hocam, kasık fıtığının tedavisi nasıl yürür?
Kasık fıtığının tedavisi ameliyattır.
Ameliyat.
Yani beklemek, ilaç kullanmak, biraz daha büyüsün demek kesinlikle yanlıştır. En kısa süre içerisinde bir çocuk cerrahisi merkezine ve uzmanına başvurup yedi on gün içerisinde ameliyat edilmesi gerekiyor. Ama acilse ve boğulmuş bir kasık fıtığıysa bunların hemen başvurması gerekiyor.
Şimdi Müslüm hocam, tabii siz çocuk cerrahı olunca belki hemen ben sordum tedavisi nasıldır, şu ilaçlar olabilir belki sonunda da ameliyat diye düşünmüştüm. Siz hemen ameliyattır dediniz. Adnan hocam, ameliyat şart mıdır? Yani başka bir çözüm yok mu?
Evet, yani bazı bazen hastalarımız da söylüyor, ameliyat şart mı? Ameliyat şart, yani gerçekten şart. Çünkü ne yapıyoruz ameliyatta? Zaten o açık olan kısmı e, bağlıyoruz, yani kapatıyoruz. O yüzden ameliyat şart. Yani kendinden düzelme şansı yok.
Yok.
Böyle bir şey yok. E, hele hele dediğim gibi ilk altı ay içerisinde boğulma riski daha yüksek olduğu için kızlardaki fıtık olsun, erkeklerdeki fıtık olsun, e, ilk altı ay içerisinde çok önemli. E, Müslüm Hoca'nın söylediği gibi e, bir hafta içerisinde, bilemediğiniz on beş gün içerisinde bu bebeklerin ameliyat ettirilmesi lazım. Boğulduğu zaman tabii ki çok çeşitli komplikasyonlar, hatta ölüme kadar gidebilen olaylar yaşanabilmekte. Bu yüzden hemen ameliyat olması şart.
Ameliyat diyorsunuz. Peki hocam, fıtığa benzeyen başka hastalıklar var mı burada?
Evet, şimdi biz burada tabii fıtığa benzeyen hastalıklar dediğimiz kesenin çapıyla ilişkili bir şey. Yani fıtık kesesinin boynu, yani çapı darsa bağırsak içine giremiyor.
Evet.
Yani bağırsak içine giremiyor. Bu durumda sıvıyla doluyor. Kesenin içerisi sıvıyla doluyor. Buna biz hidrosel diyoruz. Hatta çocuğun e, torbalarına kadar bu ilerliyor ve orada bayağı bir kitle de oluşturabiliyor bazen. Yani büyük bir kitle de oluşturabiliyor. Buna hidrosel diyoruz. Bir de sınırlı bir alanda, sınırlı bir alanda kesenin iki tarafı kapalı, ortası sıvıyla e, sıvıyla doluysa buna da kort kisti diyoruz veya funiküler kist diyoruz. Yani bu da yine köken olarak fıtık kökenli bir hastalıklar bunlar. Ancak boynu darı olduğu için bağırsak içine giremiyor. Periton sıvısı dediğimiz karın içerisindeki sıvı içine girerek bayağı bazen büyük bir kitle de oluşturabiliyor yani.
Ee, peki bu saydığınız hastalıkların tedavisi de aynen fıtık tedavisi gibi mi, farklı mı?
Ee, bunda biraz daha şey esneklik durumu var. Çünkü kese boynu dar olduğu için e, kapanabiliyor. Yani altı ay bir sene bekleyebiliyoruz. Hidroselse altı ay bir sene bekleyebiliyoruz. Yalnız burada önemli bir şey var. Bizim de te, bizim tespit ettiğimiz, yani normal kitaplarda, uluslararası, yani bizim de bütün dünya çocuk cerrahlarının okuduğu kitaplarda der ki bir sene bekleyin. Yalnız bizim deneyimlerimizde çok gerginse, yani çok fazla sıvı toplanmış ise, hidrosel kesesi çok büyük ise gördük ki yumurtaya baskı yapıyor. Testise baskı yapıyor. Çocuğun testisine baskı yapıyor. O da damarlara baskı yaparak testiste morarmaya yol açıyor. Ameliyatta açtık baktık testiste bayağı bir morarma var. Böyle beslenmesi bozulmuş. Biz diyoruz ki bunu uluslararası ulusal toplantılarda da sunduk. Bir yıl beklememek lazım. Bunu ilk üç ayda en geç altı ay içerisinde ameliyat etmek lazım. Çünkü belirgin bir şekilde ameliyatta açtığımız zaman baskı yapmış, beslenmesini bozmuş, yumurtanın testisin beslenmesini bozmuş. O yüzden bir yaşına kadar beklemiyoruz. üç aylıkken en geç altı aylıkken biz onu ameliyat ediyoruz. Eğer kort kisti dediğimiz bir durum varsa onda da beklememek lazım, ameliyat etmek lazım. Yalnız hidroselin küçük şekilleri, yani çok büyük bir kitle oluşturmadan böyle hafif şekilleri bir yaşına kadar beklenmesi lazım. Geçebiliyor. Geçmezse bir yaşında ameliyat edilmesi lazım.
Yani sonuçta fark edildiği anda sizinle ilgili hastalıkların hemen size gelmesi ve sizin karar vermeniz <laughs> önemli olacak.
Evet. Evet.
Ee, biraz önce hocam ilgilendiğiniz hastalıklardan bahsederken inmemiş testis de dediniz.
Evet.
Ee, Müslüm hocam, inmemiş testis nedir ve nasıl oluşuyor? Neden oluşuyor?
İnmemiş testis, e, testisin kasıkta yerleşmesi veya karın içinde yerleşmesi şeklinde tanımlanabilir. Bunun nedenleri ise mekanik nedenler olabilir, hormonal nedenler olabilir, bunlar olabilir. Mekanik nedenler olarak işte testisi asan bağların, yani damar ve sinir yapılarının anormal oluşu, kısa oluşu dolayısıyla testisin skrotuma yani torbaya yerleşememesi ile karakterize bir durum. İnmemiş testis.
Peki hocam, belirtileri neler inmemiş testisin?
İnmemiş testisin belirtileri skrotumun, torbanın boş olması çocuklarda, ee, ve e, skrotumun daha az gelişmiş olması, hipoplazik dediğimiz bir durum, az gelişmiş olması durumu oluyor. Ve testis skrotumda palpe edilemiyor. Yani dokunulduğunda testis boş oluyor ve görülemiyor. Ve yapısı da az gelişmiş oluyor görüntü olarak.
Görüntü olarak öyle dediniz. Peki biraz önce de bahsetmiştim, kasık fıtığında e, konuşurken sormuştum. Aile fark ederse bunu ne yapmalı diye. İnmemiş testise ne yapmalı fark eden, fark edince?
İnmemiş testiste aileler tabii çok telaşlanıyorlar haklı olarak. Acaba çocuğumuzun ileride çocuğu olur mu evlendiğinde falan şeklinde haklı bir telaşları var. Bu durumda yapacakları şey yine bir çocuk cerrahisi uzmanına başvurup neler yapması gerektiği konusunda öneriler almak. Bizim de önerilerimiz şu oluyor inmemiş testiste. Özellikle bir yaşına kadar, son zamanlarda altı aya kadar beklemek ve izlemek gerekiyor. Ee, bu süre içerisinde altı ay bir sene içerisinde eğer testis skrotuma, torbaya inmezse cerrahi yani ameliyat gerekiyor. Hı hı. Ailelerin bu konuda e, çok duyarlı ve takip etmeleri gerekiyor bu durumu. Eğer geç kalırlarsa tabii ileride hem infertilite çocuğun olmama durumu, hem travmaya açık bir durum, hem de kanserleşme riski var. O bakımdan en geç altı ay veya bir yıl içerisinde ameliyat gerekiyor.
Hocam aslında e, hani ilkokullarda birinci sınıflarda tarama yapılırken değil mi, okul taramaları yapılırken de buna sağlık ocağında çalışırken hatırlıyorum bakıyorduk. Demek ki o döneme kadar kalan çocuklar oluyor. Siz diyorsunuz ki geciktirmemeli.
Evet.
Annenin bunu fark etmesi için demek ki iyi bakması ya da farkındalık oluşturulması önemli bu konuda.
Evet. Evet.
E, peki Adnan Hocam, inmemiş testisin tedavisi nasıl oluyor? <laughs> Yine mi ameliyat diyeceksiniz?
Vallahi şimdi adımız çocuk cerrahisi. <laughs> Çocuk cerrahisi olduğu için, aynı zamanda çocuk e, e, urolojisi olduğu için tabii ki tedavisi şey ameliyat. Yalnız şu var. Şimdi bundan e, on yıl önce e, veya on beş yıl önce diyorduk ki iki yaşına kadar bekleyelim. Ancak gerçi bizim yapmış olduğumuz yirmi yıl önce falan yapmış olduğumuz araştırmada, çalışmada e, gördük ki aslında iki yaşına kadar beklenmemesi lazım. O inmemiş olan testiste olumsuz değişimler başlamış oluyor. Fakat biz bunu dünya literatürüne açıklayamadık. Fakat e, Bosna Hersekli bir Müslüman çocuk cerrahı veya çocuk uroloğu diyelim, e, e, Hacı Selimovic, e, bu inmemiş testisler konusunda dünya çapında bir kişi. O yaptığı çalışmada bizden sonra bunu açıkladı. Dedi ki iki yaşına kadar beklenmemesi lazım. Eğer altı aylık dokuz aylık oluncaya kadar bebek e, inmezse testisi aşağıya, değişimler başlıyor. Mutlaka bunu en geç bir yaş içerisinde ameliyat etmek lazım dedi. Hmm. Biz de dedik ki eyvah ya, biz bu çalışmayı zaten yapmıştık.
Patolojik olarak da inceleme sonucunda ortaya koymuştuk. Keşke biz açıklasaydık dedik ama o meşhur olduğu için e, <laughs> tabii ki bunu bizden çok daha önce, e, daha doğrusu bizden sonra, yani biz tespit ettik ama açıklaması bizden iki sene sonra o açıklamış oldu bunu. E, şimdi diyoruz ki iki yaşına kadar beklenmemesi lazım. Dediğim gibi yaptığımız araştırmada bin dokuz yüz doksan üç yılında, doksan iki yılında yaptığımız araştırmada biz bunu tespit ettik. iki yaşına kadar bes-, beklendiği zaman o testiste olumsuz, kansere yol açabilecek, aynı zamanda çocuğunun olmamasına yol açabilecek değişimler meydana geliyor. O yüzden diyoruz ki şimdi altı aylık en geç bir yaşına kadar bunu ameliyat etmek lazım. Eğer aşağıya inmezse. Zaten altı ay içerisinde inmezse e, sonra da inmiyor zaten. Hmm. E, altı aydan sonra bunu ameliyat etmek lazım. Hatta ve hatta karşı testisi de etkiliyor. Yani geç gelen vakalarda mesela iki yaşında, iki yaşından sonra gelen vakalar oluyor. Bazen beş yaşında, on yaşında, hatta on beş yaşında gelen vakalar var, hastalarımız var. Bunlar da hem o taraftaki testiste, yumurtasında hem de karşı yumurtada aşağı inmesine rağmen karşı yumurtada olumsuz, hem kansere yol açabilecek hem de aynı zamanda çocuğu olmayacak tarzda değişimler meydana geliyor. O yüzden hakikaten e, çocukların ileride e, kanser olmasını önlemek için, e, seminom dediğimiz tümörlerin oluşumunu önlemek için, çocuklarının yani fertilite dediğimiz fertil olabilmeler için e, erken dönemde mutlaka ameliyat etmek, aşağı indirmek lazım.
E, hocam bir de karın içi testis diye bir şey var değil mi?
Evet.
İnmemiş testisi konuştuk ama nedir karın içi testis e, hocam?
Evet.
Karın içi testis, e, testisin e, kas, e, kasıkta olmayışı veyahut da torbada olmayışı, hı hı. Karın içerisinde olması durumu. <clears throat> Böyle bir durumda tabii yine e, biraz önce Adnan Hoca'nın dediği gibi altı ay en geç bir yıl içerisinde ameliyat gerekiyor.
<laughs> Mutlaka ameliyat gerekiyor.
Ameliyat, yalnız ameliyatın şu özelliği var. Hı hı. Şimdi bazen aileler diyor ki tamam inmemiş testisi var. Biz işte bir çocuk cerrahına gittik. Testisin skrotuma indirilmesini bekliyorlar. Bu çoğu zaman mümkün oluyor. Ama her zaman mümkün olmuyor. Peki o zaman ne yapıyoruz? O zaman yaptığımız işlem aşamalı ameliyatlar. Gerek açık ameliyatla gerekse laparoskopik yöntemlerle önce testisi, karın içindeki testisi inebildiği yere kadar indiriyoruz. Yani testisi asan bağların izin verdiği ölçüde çoğu zaman kasaya tespit ediyoruz. Orşiopeksi dediğimiz bir ameliyat. Ondan bir yıl sonra eğer ultrason sonucu veyahut da muayeneler sonucu, fizik muayene sonucunda testis izin veriyorsa ondan bir yıl sonra da skrotuma torbaya testisi indiriyoruz.
Bu aşamalı ameliyatlarda süreç hani uzuyor. O dönemde çocuğun bakımında herhangi bir sorun oluyor mu aileye?
Tabii bizim e, periyodik kontrollerimiz var. Kontrollere en geç iki ayda bir gelmeleri gerekiyor. Ve onun kontrol ve laboratuvar sonuçlarına göre ikinci bir ameliyata karar veriyoruz.
Evet. Ee, peki Aydın Hocam, ektopik testis nedir?
Bu tabii pek halkımızın bilmediği bir şey ektopik testis. Şimdi normalde testis karın içerisinde böbreğin altında beliriyor. Yani orada oluşuyor ve daha sonra normal şartlarda tabii e, fötüs doğmadan önce, bebek doğmadan önce e, torbalara iniyor. Fakat bu inme süreci içerisinde bazen yolunu şaşırıyor. Ne tarafa ineceğini bilemiyor. Bazen işte perine dediğimiz perineal bölgeye veya inmesi gerekli olan o hat üzerindeki yol dışında başka bir bölgeye sapabiliyor. Buna ektopik testis diyoruz.
Evet.
Yani olmaması gerekli olan bir bölgede olmasına, iniş yolu üzerinde olmamasına daha doğrusu. Hı hı. İnerken mesela kalabiliyor. Buna inmemiş testis diyoruz. Karın içerisinde kalabilir, kasık bölgesinde kalabilir veya tam skrotum dediğimiz işte torbalara girme noktasında üst kısmında kalabilir. Buna inmemiş testis diyoruz. Ama bu inerken farklı bir yola sapması sonucunda kalmasına buna ektopik testis diyoruz ama az görülüyor. Bunu az görüyoruz.
Onun da mı tedavisi cerrahi?
Onun da tedavisi cerrahi. Mutlaka, yani onu da beklemiyoruz aslında. Hani bir aylık iki aylık olduğu zaman zaten onun hiç inme şansı yok. Onu hemen şey e, ameliyatla e, torbalara indirmek lazım. O şart.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi kısa bir reklam arası, sonra tekrar birlikteyiz.